Söz ağızdan çıktı bir kere, anladım gönülde vardı.
Bir dakika.
Şimdi bana yalnız bitmesi kaldı.
Köprüden geçiyoruz. Köprüden geçiyoruz. Köprüden geçiyoruz.
Ne yazık ki hakim ifadem bir
Köprüden geçiyoruz. Öpeyim. <laughs>
Abi ya.
müdafam yok.
Baba burası çok güzel.
Son sözüm kaldı. Bir yabancı gibi
Evet. Herkese yeni bir vlogtan merhabalar. Bugün günlerden cuma. Biz şimdi yola çıktık ve Antalya'ya doğru gidiyoruz. Minnoşlar.
Anne.
Uzun bir süre sonra vlog çektiğim için lütfen yanlış ve hatalarımızı görmezden gelin. Evet, şurası açıldı. Güzel bir vlog olacağını düşünüyorum. Eşimin gezdire gezdire götüreceğini, yeni mekanlar, yeni yerler <laughs> göreceğimizi düşünüyorum.
Çok güzel.
Devamında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ben de çok merak ediyorum.
Neyi?
Yeni yerler <laughs> göreceğim. Aşkım nereye çekiyor? <laughs>
Aşkım kendi otomatik yapıyor, ben yapmıyorum.
Dur tamam.
Yok şey, benim ben boyum kısa ya. <laughs> Senin boyun uzun ya, ondan böyle oluyor.
Anne kameraya versene.
Ya bana diyor ki vloglarda diyor kocasını kötüleyen diyor tek kadın sen olabilirsin diyor. Niye beni kötülüyorsun diyor. Ama bence karısına böyle laf sokan da tek erkek benim kocam. Ben ne yapayım yani?
Ben mi laf sokuyorum?
Evet.
Yok be. Başka bir şey istemem.
Arslan bizi öpsene.
Ay.
Bizi seviyor musun?
Evet.
Kardeşin ne yapıyor?
Kardeşim bir şey yapmıyor.
Yağmur. Yağmur'a da. Evet.
Herkese merhaba.
Çocuklar zıvanadan çıkmıştı ama bir mola, kahvaltı onları da kendine getirdi. Ve şimdi yola devam ediyoruz.
Anne kamerayı bana versene.
Aşkım ya bu niye kendi kendine kafasına göre...
Bak onun bir şeyi var, hareketi var.
Ne?
Ver bakayım ben. Nerede bunun bir şey aparatı vardı? Ha, bunu takıyordun da aparatı oynatıyordun ya, manuel. O nerede?
Ver bakayım.
Alo.
Aşığım değil beni o zalim
Modern.
Aha. Evet, buraları çekemiyoruz. Niye? Telif yiyoruz çünkü. Yememek için çekemiyoruz. Bu arada ben o dünkü videoda çıktı yerlere telif yemedim.
Burada radyo çekmiyor. Sım değil, beni o zalim yıktı.
Lazım değil. İsmi lazım değil.
İsmi lazım değil, vefasız çıktı.
Vefasız çıktı.
Dağ aralarından geçiyoruz, fazla çekmiyor burada. Ama burada D J Sami.
Evet, şimdi şimdi gösteriyorum.
Yerden yere vurdu bu yüreği.
Fon müziğimizde Sami Averi var.
Hesabını soracağım.
Beni o zalim yıktı. İsmi lazım değil. O bir vefasız çıktı. İsmi lazım değil.
İsmi lazım değil, döküldü gözyaşımdan, yerden yere vurdu bu yüreği.
Güldü gözyaşımdan yerden yere. Ama D J Sami'nin sesi niye bu kadar?
Hesabını soracağım.
Evet. <laughs> Yağmur ne yapıyorsun anneciğim? Devrildin. Arslan ne haber?
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's
Evet. Şimdi kahvaltımızı ettik. Şahane bir yerde. <laughs>
Yağmur, Yağmur, Yağmur.
Yağmur, anneciğim. Sağ ol, yeter be. Ne yapıyorsun?
İyi, sen de alayım.
Evet. Mekanın adı da Şelale diye bir yer. Kahvaltısı gerçekten çok güzeldi. Aşkım burası ne yolu şimdi?
Bilecik yolu.
Bilecik yolunun üzerindeymiş.
Antalya, Bilecik Antalya.
Aynen. Çok güzel bir yer. Gerçekten tavsiye ediyoruz. Buyurun.
Aşağıda da bir şelale akıyor.
Hmm, oraları da şimdi videosunu çekeriz.
Dere var.
<laughs> Arslan, kahvaltı güzel miydi?
He? Güzeldi.
Beğendin mi? Tamam o zaman.
O çiçekleri göstersene anne. Ne?
İç anneciğim, iç.
Ben yavrularından çok korkuyorum.
Tamam, aferin.
Bak. Gel gel buraya gel.
Ye. Hayır çekeceğim. Ay. Evet, böyle bir şelale akıyor. Biz mekanı Çok beğendik. Kahvaltısı on numaraydı gerçekten ve hani ücretinin yanında bence bedava. Evde yapsak daha pahalıya <laughs> yapardık bu kahvaltıyı.
İstanbul'da bu kahvaltı beş yüz altı yüz lira. Her şey doğal.
Gerçekten öyle. Evet. Dıştan da çekeyim.
Çek, çek abi, mekanı da görsünler. Çek abi.
Şöyle dıştan da çekiyorum.
İstanbul'dan Antalya'ya giderken.
Evet.
Tamamen sponsorluk videosu değildir. Bakabilirsiniz arkadaşlar.
Buraya kesinlikle uğrayın, uğramadan geçmeyin. Haydi gidelim.
Anne.
Ya çocuklarla sen ilgilenince ne güzel oluyor. <laughs> Hadi anneciğim geç, baban seni de otursun.
Anne ya.
Hadi canım. Hadi.
Casper, anneyi mi istiyorsun aşkım sen? Evet, biz Antalya'ya geldik. Bugün ikinci günümüz. Akşama kadar hiçbir şey çekemedik. Şimdi de Casper var. Görümcemin
Tamam.
köpeği. Casper'ı gezmeye çıkarttık. Bakın Kemer'de, Qualis'ta'dayız. Çok güzel mekan. Evet, abim kameralara gözükmek istemiyormuş. Şu ileride hemen oturuyor. Böyle. Niye oldu? Yağmur. Annem. Evet, yeni bir günden herkese günaydın. Şimdi Evrim abim hastaneye bıraktı, nöbetçi kendisi. Gel. Biz de Antalya'ya kahvaltıya geldik. Ortam çok güzel.
Yeah.
Geç yavaş şeyin. Yavaş. Buradan anneciğim, dayınlar burada.
Aşkım bu
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
There's a reason why I'm healing, yeah. I feel higher than the ceiling, all because of you. You and I were so sweet.
Yağmuru çeksin istiyorum.
Yağmur.
Ama bayağı salatalığı yedi ya.
Şu hasalete bak ya. Yemin ediyorum var ya.
Asalet derken aşkım. Göbek asaletse niye zayıflıyoruz?
Ne zaman?
Nasıl modadan? Bu işin duayeni benim. Ne anlıyorsun lan modadan sen?
Aşkım o kadar şey aldın. Niye yemiyorsun? Ben yiyorum hepsini.
Ye yavrum ye.
Ee, buradan çıkınca plan ne? Bak bir daha abimi bulamayız. Biz hafta içi ne yapacağız ya?
Aşkım sen cello mu çalsan ya?
Çalayım.
Hayattan bezersin, nefret edersin hayattan.
Allah'ım.
Niye çalamam diye mi?
Çalışma aşaması çok kötü onun ya.
Sana çok yakışır ha.
Yağmur ne yapıyorsun? Uykum geldi de. Ne haber? Ne haber? <laughs> Herkese merhabalar. Bugün Antalya Teleferi'ye geldik. Anne, sen teleferiğe mi bineceksin? Pişt, pişt. Bak bak gözleri nasıl heyecanlı. <laughs> Geldik bakalım. on beş dakikada çıkıyormuş yukarıya.
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing, yeah. I feel higher than the ceiling, all because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight.
I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I are so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep. But
Evet.
Evet, teleferikten indik.
Teleferikten indik.
Evet Sami Bey, sizi dinliyoruz. Görüntüye bak.
Kamerayı bana çevir yavrum.
Ama
Evet arkadaşlar, zirveye ulaştık. Bir o kadar güzel bir manzara. Bir o kadar da bunu da kapat.
evet arkadaşlar. Görüntü şahane. Evet, biraz korkutucuydu ama geldiğimizdeki görüntü değdi. Sami Averi yine çalışıyor. Her zamanki gibi. Bebek arabasını da bana bıraktı şu an. Evet, şimdi görüntüye doğru gidiyoruz. Sami konuşacak şimdi en baştan ama ben konuştum aslında buraları.
Evet, şimdi arkadaşlar gayet güzeldi. Manzara da müthişti. Ama e, biraz teleferik bu şeyden dolayı titreşimi hissettiriyor. Hı.
Vibrasyon.
Vibrasyon işte. Tamam. Vibrasyon bebeğim. O işte bilmişlik yapıyor. Sadece onun dışında her şey güzeldi. on üç dakika sürüyor yerden e, tepeye çıkmanız. Şimdi burayı inceleyeceğiz. Burada restoran var sanırım.
Evet. İşte diğer kameram olsa daha kolay. Şöyle bir yer yapmışlar, restoran. Şimdi size aşağının manzarasını göstereceğiz. Abim benim vloglarımı izlemediğine göre söyleyebilirim. Şu an onlar bizi kiralık ev bakıyor <laughs> zannediyorlar.
Evet.
Değil mi anneciğim? Yağmur. Aşkım ya. Hı? Ya manzaraya bakın ama. İşte bu benim hayatımın aşkı.
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings.
Evet. Buraya da bu şekilde bir kafe yapmışlar. Manzara bu şekilde.
Güzel. Hani böyle çok abartılacak bir şey yok. Ama bence Antalya'ya geldiğimiz zaman görmemiz gereken bir yer. Bakalım benimkiler nerede, ne yapıyorlar? Bu şekilde hediyelik eşya satılan bir yer var. Buradan yakınlarınıza hediyeler alabilirsiniz. Benimkiler yok.
Hala gelmiyor musun?
Evet. Ben şimdi eşimle kızımı bulmam lazım. Bir bakayım nerelerdeler. Bakalım. Bence aşağı doğru yürümüş olabilir onlar. Çok güzel bir manzarası var. Bu şekilde aşağıya doğru iniyor. Şimdi kocişimi arıyorum ben. Şimdi kafe kısmına gelmişler. Ben de o kısma geçiyorum. Minnoşumun yanına nefes nefese kaldım. Saçımı düzelteyim. Ay buranın manzarası daha güzelmiş. Hemen göstereyim mi size de?
Ne yaptın?
İyiyim, sen?
<laughs>
Minnoş.
Şuraya nereden gideceğiz? Burada da bir şeyler var.
Hı, güzel ki o taraftan geldim ben.
Hmm. Ben bir de ben bir lavaboya gideyim.
Git.
Evet. Şimdi teleferiğe bindik, geri dönüyoruz. Ama şu yüksekliğe bakın. Aa, çok korkunç. Sami'nin yüzü kızardı korkudan.
Her çıkışın bir inişi vardır. <laughs>
Ama çok he- Ay.
Sallayayım mı?
Niye manyak mısın kocacığım? <laughs> Ölesin var.
Okey, tamam.
Ne oldu?
Telefonumu unuttum sandım.
Ha. Demin video çekiyordun ya şu an. Ay aklını yitirdi korkudan kocam. Bu saatlerde çok sakin oluyor ama bakın demin kalabalık kalabalıktık, şimdi baş başayız.
Evet sevgilim, gel bakalım.
Ah, geleyim tatlım.
Bak.
Bakın.
Evet, romantik dakikalar. <laughs>
Evet, demin videoyu kapatmak zorunda kaldım. Kocamın yaptığı espriyi duyarsanız YouTube kanalımın hiç büyümeyeceğinden çok korktum.
Evet. Hmm, evet sevgilim.
Evet aşkım, çok haklı. Evet. Şimdi de abimler Konyaaltı'nda oturuyorlar. Konyaaltı sahilinin oradayız. Abimler gelene kadar yürüyüş yapalım dedik. Şimdi kendimi çok göstermedim. Çünkü ortamı görmeniz daha güzel bence. Şuna bakın, yeşillik, deniz. Eşim benimle dalga geçiyor da vlog çektiğim için <laughs> gülüyor.
Yok ya, niye geçeyim?
<laughs> Bu vlog uzun mu oldu, kısa mı oldu bilmiyorum. Bunu bir editlerim. Olmadı yarın da görümcemin yanına Kemer'e gideceğiz. Kemer'de de yeni bir vlog başlatırız. Oradan da canım kayınvalideciğime gideceğiz. Orada da devam <laughs> ettiririm. Arsa olsa şu balonlardan isterdim. Baba uçan balon baba. Evet. Şimdi akşam oldu. Saat altı buçuk yediye geliyor. Hala Konyaaltı sahilde yürüyüş yapıyoruz. Eşimi de çekeyim. Benim boyum kısa olunca eşim çıkıyor. <laughs> Minnoş uyandı. Minnoş'a bakın şimdi. Anneciğim çıkıyorsun inşallah. Kendi biberonunu kendisi tuttu.
Şimdi abimler de çıkmışlar annemlerden. Onlar da geliyorlarmış. Bakalım hep birlikte dışarıda bir yerlerde oturalım dedik ama biz ilk önce üzerimize mont alacağız. Antalya'da havalar erken soğumuş. Biz normalde Aralık ayında bile eşimle denize girmiştik burada. Gerçi öğlen hala girilebilir gibi denize. Ama akşamı bayağı soğuk açıkçası. Bakalım gideceğimiz mekanda tekrar görüşürüz. Abim hiç sevmiyor vloglarda çıkmayı. Çok utanıyormuş. <laughs> Birazdan onu çekeceğim. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, merhabalar.
Bugün de Antalya vlogumuza Göynük Kanyonu'na getirdi sevgili görümcem. <laughs>
Koş koş yakından çek. He, izle kendini.
Atacağız. Bakın görümcem. Antalya'nın tadını çıkarıyor şu an. Ereğli'nin bağrından geldi.
Evet.
Kızım uyudu. Oğluşum.
Ne yapayım?
Merhaba de.
Merhaba.
Hadi gel.
Arkadaşlar.
Evet. Şöyle. Göynük Kanyon. Dedikodular. Buralar ne böyle? Bungalov gibi. Piknik yapmak yasaktır. Tamam.
Ama ne? Ama bak bizim dükkanın arkası benziyor. Anne, aa,
Welcome diyor. Tuvalet değil gibi sanki oralarda.
aa hayvan bahçesi.
Evet bak.
Hayvan bahçesi.
Hı. Biz gidiyoruz gel.
Çok fazla hayvanlara bak. Hayvanlara bak. Anne.
Evet. Tut. Tamam biz de atraksiyonlu şeyler yapalım. Sen seversin. Hiç yükseklik korkun yok.
Gönderiyorlar aşağıya.
Evet evet abla.
Aman bir şey niye olur, boş verin.
Evet. Sami, çocuk arabasıyla yürüyebilecek miyiz?
Bana da öyle geliyor. Ve içeride öyle şey gibi, Köprülü Kanyon'daki gibi şey yok. Böyle çok su birikintisi, göl.
Değil mi? Ben aynen.
Bence yok gibi.
Biz Köprülü Kanyon'a gitmiştik.
Şu yandan bir bakalım.
Orası daha güzeldi bence. Gel Arslan yavaş. Arslan korktu. <laughs> Tipe bak.
Baba.
Ha şöyle senin gibi.
İşte bak burası. Yavaş.
Ha işte bu.
Yani geldik ama işte sevgili görümcem istediği için geldik. Aslında şuradaki birikinti olay. Köprülü Kanyon daha güzeldi. Hele Köprülü Kanyon'da bir balık yedik biz. Çok güzeldi ya. Biz bayıldık oraya.
Anne evden geliyor.
Aşkım dur, çocuğu düşürmüş. <laughs>
Ananı sikeyim. Çocuk düştü sandım. Evet değerli takipçiler. Bugün de bir kanyon daha çekimimizi yapıyoruz. Burası e,
Başka nerede kanyon? Evet merhaba arkadaşlar. Kocam bin beş yüz çekim yaptıktan sonra hiçbirini beğenmediği için. Şimdi Göynük Kanyonu'na geldik. Ama eşim tabii ki zayıflayacağından korktuğu için yürüyor. Evet. Arkadaşlar biz Antalya vlogunu çektik ama Göynük Kanyonu'ndan sonraki e, günler yoktu. Biz birkaç gün daha e, Antalya'da kaldıktan sonra Konya Ereğli'ye kayınvalidemin yanına geçtik. Bir hafta kadar da orada kaldıktan sonra evimize geri döndük. Şimdi ben e, bu videoyu burada kapatıyorum ve Kasım ayı alışveriş videosunu başlatacağım. Çok heyecanlıyım onun için de.
Kanalımızı, kanalımızı abone unutmayın.
İlk kez kargo açılımı. <laughs> Dur bir dakika birazdan. Kargo açılım videom olacak. Ee, şimdi bu videoyu burada kapatıyoruz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Bye bye.